Birinci bölüm Korku. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Cenab-ı Hak bir kuş yarattı. Bunun bir kanadı doğuda ve bir kanadı ise batıdadır. Başı arşın altında, ayakları ise yedinci kat yerin altındadır. Bu kuşun üzerinde Allahu Teala'nın yarattıkları sayısınca tüy vardır. Ümmetimden bir erkek veya bir kadın bana salatu selam getirdiği zaman Allahu Teala bu kuşa arşın altında bulunan nurdan denize dalmasını emreder. Bu kuş nur denizine dalar ve kanatlarını çırpar. Kuşun her bir kanadından bir damla damlar. Allahu Teala bu damlaların her birinden bir melek yaratır ve o kişi için kıyamet gününe kadar istiğfar ederler. Hikmet sahibi bir zat der ki, bedenin selameti az yemekte, ruhun selameti günahların azlığında ve dinin selameti de yaratılmışların en hayırlısına salatu selam getirmektedir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve her nefis yarın için ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yani Allah'a karşı haşyet içerisinde olun ve her insan kıyamet günü için ne tür ameller işlediğine baksın. Tasaddukta bulunun. Allah'a itaat üzere bulunun ve kulluğun gereği olan amelleri işleyin ki yarın kıyamet gününde onların sevaplarını karşınızda bulasınız. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu gerek hayır ve gerekse şer işlediğiniz bütün amellerden haberdardır. Hiç şüphesiz melekler gök, yer, gece ve gündüz insanoğlunun işlediği hayır ve şerre, sevap ve günahlara şahitlik edecektir. Hatta insanın bütün azaları bile kendi aleyhine şahitlikte bulunacaktır. Yeryüzü mümin ve zahid için şahitlikte bulunarak şöyle diyecektir. Bu kişi benim üzerimde namaz kıldı, oruç tuttu, hac yaptı ve cihad etti. Bu güzel şahitlikten dolayı mümin ve zahid sevinç duyar. Aynı şekilde kafir ve günahkarların aleyhinde şahitlikte bulunur ve şöyle der. Bu kişi benim üzerimde şirk koştu, zina yaptı, içki içti, haram yedi. Merhametlilerin en merhametlisi bir kişiyi inceden inceye hesaba çekecek olursa vay o kişinin haline.
Mümin kişi bütün azalarıyla Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan korkan kimsedir. Tıpkı büyük alim Ebu Leys'in söylediği gibi. Allah'tan korkmanın alameti yedi yerde tezahür eder. Birincisi dilde tezahür eder ve Allah korkusu kişiyi yalandan, gıybetten, söz taşımaktan, iftiradan ve lüzumsuz sözlerden alıkoyar. Onu Allah'ın zikrine, Kur'an-ı Kerim tilavetine ve ilim öğrenmeye yöneltir. İkincisi kalpte tezahür eder. Allah korkusu kalpten düşmanlığı, iftirayı, kardeşlerini çekememeyi çıkarır. Zira kıskançlık bir hadis-i şerifte de belirtildiği gibi yapılan iyilikleri yok eder. Tıpkı ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi haset de iyilikleri yer bitirir. Şunu iyi bilmelisin ki haset kalpteki büyük hastalıklardan biridir. Kalbin hastalıkları da ancak ilim ve amel ile tedavi edilebilir. Üçüncüsü gözlerde tezahür eder. Haram olan yiyecek, içecek, giyecek ve diğer şeylere bakmaz. Dünyaya bakışı rağbet ve arzu gözüyle değil, ibret nazarıyla olur. Bakılması kendisi için helal olmayan şeylere asla bakmaz. Bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Kim gözlerini haramla doldurursa, kıyamet gününde Allahu Teala onun gözünü ateş ile doldurur. Dördüncüsü midede tezahür eder. Karnına asla haram lokma girmez. Haram yemek büyük günahtır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ademoğlunun boğazına haram bir lokma girdiğinde, o lokma midesinde kaldığı sürece yerdeki ve gökteki bütün melekler ona lanet eder. Eğer o hal üzerine ölürse varacağı yer cehennem olur. Beşincisi ellerde tezahür eder. Allah korkusu taşıyan kişi ellerini harama uzatmaz. Ancak Allah'a taat ve sevap olana el uzatır. Ka'bul Ahbar şöyle der. Allahu Teala yeşil zebercetten bir köşk yaratmıştır. Onun içinde yetmiş bin konak vardır. Her konağın içinde yetmiş bin oda vardır. Ona ancak kendisine bir haram arz edilince sadece Allah korkusu sebebiyle onu terk edenler girebilir.
Altıncısı ayaklarda tezahür eder. Allahu Teala'nın yasaklarına ve günah olan şeylere adım atmaz. Sadece hayır yolunda, Allah'ın rızasına uygun olan yolda alimlerle ve salihlerle sohbet etmek için yürür. Yedincisi taatında tezahür eder. İbadet ve taatını sırf Allah'ın rızası için yapar. Riya ve nifaktan korkar ve sakınır. Eğer böyle yaparsa Cenab-ı Hakk'ın şu ayetlerle tavsif ve taltif buyurduğu kimselerden olur. Ahiret ise Rabbinin katında muttakilere mahsustur. Takva sahipleri mutlaka cennetlerde ve pınar başlarında olacaklar. Şüphesiz muttakiler cennetlerde ve nimet içindedirler. Muttakiler ise hakikaten güvenilir bir makamdadırlar. Cenab-ı Hak bu ayetlerle şu hususu vurgular. Onlar kıyamet gününde mutlaka cehennemden kurtulmuşlardır. Mümine yaraşan tavır ise korku ile ümit arasında olmaktır. Mümin Allahu Teala'nın rahmetinden ümit var olmalı, rahmetten asla ümit kesmemesidir. Aynen şu ayeti kerimede buyurulduğu gibi. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Mümin çirkin fiillerini terk ederek Allah'a ibadet eder ve onlardan dolayı tövbe ederek tekrar Allah'a yönelir. Bir hikaye. Davud aleyhisselam mescidinde oturmuş zebur okuyor iken toprak üzerinde kırmızı bir kurtçuk görür. Kendi kendine şöyle der. Acaba bu kurtçuğu yaratmakla Allahu Teala ne murat buyurmuş olabilir? Cenab-ı Hak kurtçuğa izin verir, o da dile gelerek şöyle der. Ey Allah'ın Nebisi! Gündüzümü öğrenmek istersen Allahu Teala her gün bin defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Yani Allahu Teala'yı her türlü eksiklikten tenzih ederim. Her türlü hamdü sena Allah'a aittir. Allah'tan başka bir ilah yoktur ve en büyük olan Allah'tır dememi ilham etti. Gecemi öğrenmek istersen her gecede de bin defa Allahümme salli ala Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Yani Allah'ım ümmi peygamberin Muhammed'e, onun ailesine ve ashabına salatu selam eyle dememi ilham etti. Acaba sen hangi şeyleri söylüyorsun, onları söylesen de biz de senden istifade etsek. Bunun üzerine Davud aleyhisselam kurdu küçümser tarzda söylediklerinden pişman oldu. Allah'tan korktu, yaptığından tövbe ederek ona tevekkül etti.
Allah'ın halili İbrahim aleyhisselam hatalarını hatırladığı zaman kendinden geçer ve kalbindeki şiddetli çarpıntı duyulurdu. Bu hali üzerine Allahu Teala Celle Celaluhu ona Cibril aleyhisselamı gönderdi. İbrahim aleyhisselamın yanına gelerek şöyle dedi. Cebbar olan Allah Celle Celaluhu sana selam ediyor ve sen hiç dostundan korkan bir dost gördün mü buyuruyor. Bunun üzerine İbrahim aleyhisselam şöyle der. Ey Cebrail! Hatalarımı hatırlayıp bunların karşılığında başıma gelecekleri düşününce dostluğumu unutuyorum. İşte peygamberlerin, salihlerin ve zahitlerin halleri böyledir. Bunlar üzerinde iyi düşün ve ibret al.